Dilovası Modern Sanayi Sitesi tanıtıldı. Basın toplantısında konuştu Halk GYO Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Erdal Bekin. Erdal Bekin konuşmasında Dilovası Modern Sanayi Sitesi'nin sanayicinin bölgesel ihtiyacını karşılayacak sunduğu imkanlarla uluslararası pazara hitap eden işletmenin ihracat kapasitesine destek bir cazibe merkezi olacağına inanıyoruz dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın 2023, 2053 ve 2071 hedefleri ve Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda geleceğin büyük ve güçlü Türkiye'si hedeflerine ulaşmak için bizim de üzerimize düşen görevler olduğunun bilincindeyiz. Ve Dilovası Modern Sanayi Sitesi'ni bu doğrultuda önemli bir adım olarak değerlendiriyoruz.
Dilovası Modern Sanayi Sitesi sektör temsilcilerine ve yatırımcılara tanıtıldı.
Sanayimize ve sanayicimize sağlayacağı avantajlar, insana ve çevreye duyarlı nitelikleri sebebiyle projemize Dilovası Modern Sanayi Sitesi adını verdik. Halk GYO bağlı ortaklığı, Halk Yapı tarafından geliştirilen Dilovası Modern Sanayi Sitesi toplam 133.500 metrekare alan üzerinde kurulacak ve yaklaşık 170.000 metrekare satılabilir alana sahip olacak.
Halk GYO Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Erdal Bekin, Dilovası Modern Sanayi Sitesi'nin sunduğu imkanları ve katkılarını anlattı.
Bu projeyle hem bölgenin hem de ülkemizin üretimine katkı sağlamayı, oluşturulacak istihdam kapasitesiyle gençlerimize umut olmayı ve çocuklarımıza daha güzel bir gelecek hazırlamayı da amaçlıyoruz.
Proje insana ve çevreye duyarlı.
Modern bir sanayi sitesi planladık. Doğaya ve çevreye saygılı, Halk GYO'nun diğer projelerinde olduğu gibi güneş enerji sistemimiz var. Ortak alanların enerji ihtiyaçlarının çoğunun karşılanacağı, yine yağmur suyu depolama sistemimiz ve tasarruflu elektrik armatürleri tercih ettik bu projede. Aynı zamanda su ihtiyacı daha az olan bitkisel peyzaj ürünlerini tercih ettik.
Peki satışlarda kampanya olacak mı?
30.000 TL bölü metrekareden başlayan fiyatlarla lansmana özel satışa çıktık. Peşin alımlarda %20 indirim yapıyoruz. Vadeli alımlarda ise şirket bünyesinde 36 aya kadar taksitlendirme yapabiliyoruz. Bunun dışında da Halk Bankası tarafından bir kredi paketi bu projeye özel çalışıldı. 120 aya kadar vade yapılabiliyor.
Efendim, iklim krizi kapıda. Ortak bir düşmanımız var. Tüm dünyanın ortak düşmanı iklim krizi. Bu düşmanı biz kendi ellerimizle yarattık, o kesin. Yaz aylarında kışı, kış aylarında ise yazı aratmayan havalar yaşıyoruz. Dünya Meteoroloji Örgütü bu tehlikeye dikkat çekiyor. Son 30 yılda Avrupa'daki ısı seviyesinin küresel sıcaklığın 2 katından daha fazla artış gösterdiğini açıkladı.
Dünya Meteoroloji Örgütü 1991'den 2021 yılına kadar Avrupa kıtasındaki ısınma oranını raporladı. Rapora göre bu zaman aralığında Avrupa genelinde sıcaklıklar her 10 yılda 0,5 derece arttı. Küresel seviyenin iki katından daha fazla oranda yükseliş gösterdi. Rapora göre olağanüstü ısı artışı nedeniyle 2021'e kadar Alp dağlarındaki buzul kalınlıkları 30 metre inceldi. Grönland'daki buz tabakalarında meydana gelen aşırı erime deniz seviyesinde şimdiye kadar görülmemiş yükselmeye sebep oldu. Raporda görüşlerine yer verilen Dünya Meteoroloji Örgütü Genel Sekreteri Petteri Taalas, aşırı hava ve iklim olayları karşısında kimsenin güvende olmadığını gösterdiğini söyledi. Taalas, Avrupa genelinde sera gazı salınımlarının ciddi oranda azalmasını olumlu bulduğunu ifade etti.